Cumhurbaşkanı Erdoğan Van'ın ardından Eskişehir'e geçti. Eskişehir İl Kongresi'nde konuşan Cumhurbaşkanı'nın gündeminde Bolu'daki yangın felaketi vardı. Yaşamını yitirenlerin hesabının mutlaka sorulacağını söyledi. Yapılması gereken ne varsa tavizsiz yapılıyor dedi. Erdoğan yangını siyasi polemik konusu yapanlara da çok sert çıktı.
Milletimize bu büyük acıyı yaşatanların hukuka hesap vermesi için yapılması gereken ne varsa tavizsiz bir şekilde yerine getirilmektedir. Yargı organlarımız yetmiş sekiz canımızın yitip gitmesine sebep olanlardan bunun hesabını tek tek soracaktır.
Mesajlarını Eskişehir'den verdi. Yangın faciasında sorumluların ortaya çıkması için gerekenin yapıldığını söyledi. Yangını polemik konusu yapanlara da sert çıktı.
Yargının işini zorlaştıracak, yargıyı baskı ve töhmet altında bırakacak her türlü beyandan herkesin imtina etmesi gerekiyor. Dört gündür son derece çirkin bir dille sağa sola sataşanlara daha cenazeler bile defnedilmeden kederli ailelerimiz halen matem içindeyken saldırgan bir dille yangın faciasını polemik konusu yapanları maşeri vicdana havale ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Eskişehir İl Kongresi'ne katıldı. Coşkulu kalabalığa seslenen Cumhurbaşkanı'nın gündeminde Bolu'daki otel yangını faciası vardı. Soruşturma kapsamında otel sahibi ve genel müdürünün de tutuklandığını hatırlattı. Bu acıyı yaşatanlar hukuk önünde hesap verecek diye de ekledi.
Yargımız hiçbir şüphe bulutu kalmayacak şekilde olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için çok yoğun bir gayret içinde. Böyle bir trajedinin siyasetçiler arasında bir kör dövüşüne, duygudan, empatiden uzak bir kayıkçı kavgasına alet edilmesini kesinlikle doğru bulmuyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Eskişehir'le ilgili de önemli bir mesaj verdi.
Eskişehir'i Fetret devrinden kurtarıp eser ve hizmet belediyeciliğinin örnek şehri haline getirene kadar durmadan, dinlenmeden çalışacağız. Kongremizin bu hedefe giden yolda yeni bir kilometre taşı olacağına inanıyorum.